Hi.
Oh, selam. <laughs> Selam arkadaşlar. <laughs> Oh gosh.
And I said, no habla español. No hablas español. Still, uno, dos, tres, cuatro languages. Even speaking Turkish.
I'm like,
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Anna'nın evindeyiz. Hep birlikte Anna ile birlikte yemek hazırlıyoruz. Gerçi yemeği ben hazırlamıyorum. Bayağı bir o hazırlamış zaten. İlk önce bir markete gittik. Marketten geldik buraya. Ve hem size evi göstermek istedim. Ben zaten böyle emlakçı gibi anladığım kadarıyla bütün evleri gezeceğim Alaska'da gibi duruyor. Çünkü ben bu arada izlerken seviyorum. Yani mesela insanlar Amsterdam'da nasıl evlerde yaşıyor? İnsanlar Kore'de nasıl evlerde yaşıyor? İnsanlar Alaska'da özellikle nasıl evlerde yaşıyor merak ediyorum. O yüzden size göstermek istiyorum. Derdim bu yani. Umarım siz de bu arada izlerken beğeniyorsunuzdur, seviyorsunuzdur. Yemeği tabii ki paylaşacağım. Ve bugün yine somon yapıyoruz bu arada Mark'la yaptığımız gibi. Bundan da nasıl sohbetler etmişiz, neler yaşamışız bunları paylaşmak istedim. Anlayacağınız keyifli bir güne başladık bugün de. Günlerden cumartesi, haftanın yorgunluğunu tekrardan atmak için benim için güzel bir gün oldu. O dedi bugün müsaitim, işte ister misin birlikte yemek yiyelim, birlikte yemek yapalım falan. Dedim okey, çok süper. Normalde bugün farklı bir planım vardı ama iş arkadaşım yazınca dedim rica ettim ben de diğer arkadaşımdan hani senin için problem olur mu diye. O yüzden umarım. Hey Bean, hey Bean, come here, come here. Gerçekten çok tatlı bir köpek bu arada. Çok fazla her şeyi anlıyor. Muhtemelen yaşından kaynaklı bir pitbull cinsi. Yani çok zeki bir hayvan. Neyse, hoş, güzel bir Amerikan evi. Hadi hep birlikte gezelim. Does it bother you that I record with you? Because, for example, do you feel very uncomfortable like this?
No, it is kind of funny though. I'm like, I gotta act. <laughs> I'm like, yes,
Really? Okay, just I want to ask in case.
Just make me look good.
Okay, good.
Man,
Thank you very much. Hey, Bean. Bean is such a smart dog.
she's so smart.
Yeah, I'm such a beautiful.
What do you think, Mama? Do you have to go outside? Do you have to go outside? Come on. Come on. Go outside.
A lot of moose outside. Go on. Go potty. Go potty. Good girl. Get that on your.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok söz.
She's so tired. <laughs> Should I do a tutorial?
Yeah.
No idea how I do that. <laughs> Want to see the salmon? I caught this last year.
Oh yes, look great.
It's so good. These are from my garden.
I really wonder your garden.
I'll show you because I think we should get a few more things to grow
Look really healthy.
here. That's so good.
Hemen eksik kalmayın diye bahçe dediği yeri göstermek istedim. Hızlı hızlı böyle gittim. Kapıyı açmaya falan çalıştım. Ama içerisini gördükten sonra tabii biraz şaşırdım. Çünkü onun bahçe dediği yer burası değilmiş. Tabii ben burayı sera falan zannettim karşıdan, öyle düşündüm dışarıdan da gelince ama onun bahçe dediği yer tam olarak burasıymış. 4 tane fidan. Yani öyle olabilir. <laughs> Sadece biraz garip geldi. Öncesinde çok uzun konuşmuştuk çünkü biz bunun adına. Ben biraz hayal kırıklığı yaşadım. This is like your starting for your new Instagram.
Yeah, you can make me famous. You don't have to do anything.
I hope so, of course.
It smells so good.
This is my bartender.
Oh yeah, your bartender and your chef. How lucky are you?
Yeah.
<laughs> Just a little bit more. Ooh.
Can you imagine? Yes, time to cheers.
Cheers. Happy Saturday. Oh, it's so good. Do you like it?
Yeah, yes, of course, it was great.
So good. Oh gosh, you're gonna capture my cutting skills that are not very good.
It's really hard and links are bad, right?
<laughs> These? I think these smell good.
Yes. Really?
Yeah, garlic.
Yes.
I like it.
Do you like?
I love garlic.
No, I hate.
You don't like garlic?
Actually, I really like, but I'm trying to say the smells very bad. Smell.
Oh, it smells so good.
Really? Oh my god.
Yeah, I love it.
This is unusual.
Really? Oh my gosh, I feel like that's so funny.
Yeah. For my mindset, for my perspective.
I feel like I know so many people that like it. That's hilarious. She's so happy. Girly, come here.
What do you think, Mama?
And also if there is anything to help you, I can here.
Thank you. Bean, what happened?
No, it's <laughs> just I.
Bean, no, don't jump. Don't jump.
Bean burada elimi parçalıyordu ama önemli değil.
Don't
Bazen hayvanlar dost canlısı olamayabiliyor. Normal karşılamak gerek. Ben de hem evi göstermek istedim hem de birazcık konuşmak istedim. Bana uzun vlog çek, uzun vlog çek diyorsunuz ama ekran süremiz olmuş 11 saniye. Hiç kimse hiçbir şeye odaklanamıyor. Ben bile edit yaparken bazen sıkılıyorum. O yüzden ilerleyen videolar için daha farklı, daha yaratıcı fikirlerim var. Eskiden 2 saatlik, 3 saatlik filmler izliyorduk, diziler izliyorduk. Ama şimdi bütün arkadaşlarımda görüyorum. Bir de 20 dakikalık sitcomlar bile bize sıkıcı geliyor, değil mi? Yani en azından bana öyle geliyor. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum gerçi ama ben gerçekten odak problemi yaşıyorum. Artık bilmiyorum yani. Ena ile oryantal mi atarız, hamuda mı kalkarız? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Neyse, evi zaten ben bunları konuşurken izliyorsun. Ben gayet beğendim. Ev gayet kullanışlı ve eşyaları falan zaten o kendisi almış. 2 yıldır bu evde yaşıyor. Benim hoşuma gitti. Kiralar konusunda da bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü ilk videomda yok işte ben Kaliforniya'da bu kadar kira veriyorum. Yok işte ben şurada bu kadar kira veriyorum. Hani seni kazıklı yollara getirdiniz bir tık ama yapacak bir şey yok. Çünkü benim burada özellikle Amerika'nın izole küçük yerlerinde, daha doğrusu küçük şehirlerinde bu tür şeyler oluyor. Daha yüksek kiralar veriyorsun. Ama bizim de evlerimiz güzel açıkçası bence. En azından bana öyle geliyor. Ev için söylenecek başka bir şey yok. Ben zaten gösteriyorum. Ene ile ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Bir önceki videoyu izlediysen zaten buradaki insanların iletişimini, hareketlerini, davranışlarını ve ortamını görmüşsündür. Ama benim gördüğüm kadarıyla Ena pek onlar gibi değil. Birazcık daha bizim kültürümüze yakın bir insan. En azından benim gözlemlediğim bu. Bir de bana soracak olursan dünyanın farklı bölgelerinde kaldığım, farklı milletlerden arkadaşlar edindiğim için birçok arkadaşım oldu. Ama ben mesela her zaman bir eksiklik hissediyorum. Hani bazen konuşmalarda hani nasıl yani gerçekten bunu mu düşünüyorsun yani gerçekten böyle bir şey söyledin mi gibi hissediyorum ya da bazen yaptığı hareketler bana çok fazla geliyor. Özellikle Amerikalılar zaten biliyorsunuz bayılıyorlar yani kendilerini göstermeye, böyle en çok ben izleneyim, en çok ben dikkat çekeyim demeye. Ama tabii en olduğu gibi bazen daha yakın oluyorsun, bazen kafa yapın daha çok uyuşuyor. Tabii ortak paydada da buluştuğun zaman gayet güzel, düzgün bir iletişim kurabiliyorsun.
Bad.
Country music.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Vocabulario de Español. <laughs>
Yes. My Spain time.
Uh-huh. Did you learn Spanish?
You know, I really want to learn Spanish because I really like, for example, if I want to learn different language, definitely I want to choose Spanish totally.
Yeah. Yeah, that's a good one. Totally.
Yeah.
Yeah, and I feel like if you learn English, like you can learn Spanish. More organized.
Maybe we can do it for this year.
We should.
Yeah.
Yeah, Neil can help us because he's fluent, but he knows more.
Yes. Yeah. He's really lucky, by the way.
I know. He knows more like Mexican Spanish than Spain Spanish because it's different.
Mm-hmm. But you know, I ask.
I think the only difference is like the pronunciations because in Spain they always Like they have a lisp, so like they don't say their S's, like they're always like, <laughs> like they're like Barcelona.
Yeah.
<laughs> Like it's Barcelona.
Barcelona.
Yeah, I'm like,
<laughs> My first day in Spain, I need to internet.
<laughs> yeah,
So, and then I ask, where can I go this place? I show these people, said me, oh, blah, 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 blah.
right.
And I said, no hablas español.
<laughs>
No hablas español. And still, buenos, des, tres, cuatro, like this.
Right.
Even I was learning Spanish on the way.
Totally. No, that's so helpful.
<laughs> Yes.
I started Spanish class when I was in seventh grade, but I don't remember it because I quit in high school. <laughs>
How can I know that he understand me in English?
Right?
He didn't answer in English. He speak through.
Oh my, you're like, stop. <laughs>
Oh my God, yeah, I said stop.
That is so funny. Okay, I have to get these things up.
Bu kadar İspanyolca diliyle alakalı ve İspanyolca öğrenme aşkımızla alakalı konuştuktan sonra hemen yeni güncellemelerle geldim. Zaten bir önceki videolarda söylemiştim. Online İngilizce dersi alıyorum. Akademik İngilizce kendi alanımla ilgili. Biliyorsun buradaki ikinci dil de İspanyolca olduğu için ve İspanyolca konuşan, ana dili İspanyolca olan müvekkillerimiz de hayli fazla olduğu için dedim ki öğrensem bir şey kaybetmem. Bir de İspanya'da kaldığım, Barcelona'da yaşadığım dönem İspanyolcaya çok böyle sempati duymaya başladım. Bana çok havalı bir dil geldi. Özellikle fonetik de bir dil bence. O yüzden bugün ilk İspanyolca dersimi aldım. Hiç de bir şey kaybetmem diye düşünüyorum. Sadece deneyeceğim.
<laughs> Okay. Do you want to go outside? I wanted it to be at 375 and it's there. So we're good. Yeah. Not me. <laughs>
And me too.
Not you.
<laughs>
<laughs> We're fucked. <laughs> Just kidding. Cheers. Oh my gosh, you're almost done. Good girl, you stay. <laughs> Yeah, she's such an angel. She's such.
Masamızı dışarıya kurduk. Tertemiz havada mis gibi somonumuzu yiyeceğiz. Umarım Alaska deyince aklına ilk gelen o kar, kış, kıyamet algısını da bir tık kırabilmişimdir. Çünkü gördüğün gibi gayet sıcak, gayet de yaşanabilir bir hava mevcut. Evet, bu kısmı muhtemelen kışın çekeceğim videonun altına ekleyeceğim. Bu dediklerimden pişman olacağım. Ama henüz ben batmayan güneşimle şu anın tadını çıkartmaya devam ediyorum.
So you gonna marinate it?
All the time are you by the way?
I know.
We have.
I asked him to do it before he left and he didn't do it. So the lawn looks like shit. It's really long.
Do you like lemon?
Yes, please. To learn
Mm-hmm.
we couldn't. Okay.
From anyone else.
Here is difference.
Oh, now I'm scared of moose. <laughs> I'm like, <laughs> there was three today in my yard. There was three back there and then one across the street, so four.
Why?
Rahat bırak bizi manyak! Rahat bırak!
Oh shit. She's so happy.
Can you try to say selam?
Say what?
Selam.
Is that in Turkish?
Yeah, like hi.
Oh, selam. <laughs> Selam. <laughs> Is that good?
Yes, it was good.
<laughs> Selam. <laughs> Oh gosh.
Arkadaşlar, I know it's hard for you, but just can we try? Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yes.
<laughs> Selam arkadaşlar. <laughs> You're gonna make fun of me.
Yeah.
Selam arkadaşlar. <laughs> Oh gosh.
Evet, bu haftalıkta benden bu kadar. Düşüncelerini, görüşlerini yorumlar kısmında bekliyorum ve seni Alaska'nın taşıyla, toprağıyla baş başa bırakıyorum.